Tamam. Ya sakinim lan! Tamam. Ne Tamam, sakin sen. Mesele yok. Sakinim. İlk defa mı çatışmaya giriyorum hayatımda, ha? İlk defa çatışmaya girmiyorum oğlum. Cansız vardı, kaçtı. Dışı... Adamları da paketlendi. Anladın mı ne demek istediğimi? Kadir, Annen? Anneme... ...bir şey mi oldu yoksa? Ha? He? Hayır. Anneme bir şey mi oldu? Bak anneme bir şey mi oldu? Bana doğruyu söyle. Benden bir şey saklama. Anneme bir şey mi oldu? Hayır! Söyle Hayır. bana doğruyu söyl Dinle beni. Dinle beni. Annen nerede? Evde. Annem benim evde. Kim arıyorsun? Annemi arıyorum. Aa, annem açmıyor telefonu. Hadi Kadir. Ah, Kadir. Kadir. Emretti müdürüm. Peşimden kimse gelmeyecek dedi. Kim verdi sana emri? Kadir başkomiserim. Oğlum, sen Kadir başkomiseri tanımıyor musun? Ha? Neler yapabileceğini bilmiyor musun? Ya müdürüm, emredince biz de... Oğlum, böyle bir durumda emir dinlenilir mi lan? Bilmiyor musunuz adamın kafası kırık. Kafa kırık adamın kafa gidik. Bilmiyor musun sen bunu? Alo. Alo ben Veli. Kim? Veli Cevher. Ne istiyorsun Veli? Ben bir şey istemiyorum. Bilgi vermek için aradım. Lan oğlum sen bana neyin bilgisini verebilirsin, ha? Sen ne olduğunu unuttun mu Veli? Ben ne olduğumu unutmadım. Ama söyleyeceğim şey ilgini çekebilir. Asiye öldü. Kadir'in annesi öldü. Ne diyorsun lan sen? Ne biliyorsam onu söylüyorum. Asiye Karaca öldü. Kadir biliyor mu? Annesinin öldüğünü biliyor mu Kadir? Zaten mesele de bu ya. sen niye açmıyorsun telefonunu Zeynep? Neden açmıyorsun diyor. Neden açmıyorsun diyor. Hiç böyle bir şey yapmazdı ya. Vallahi. Doğru gidiyordum ben. Sonra ben silah çıkardım yanından yürürken ee, tereddüt etmeden silah sıktım küçük bir tepmeden sonra o düştü öldü. Ee, sonra ne olmuştu? Sonra işte Kadir. Sanki böyle anne anne falan diye bağırıyordu sanki. Kadir de annesine yeni kavuşmuştu ya. Daha yeni kavuştular yeni. Ama işte tam kavuştuğunda annesi öldü bu sefer. Olmayınca olmuyor işte. Bak ama ben söylemiştim. Asiye demiştim, bak senin ölümün benim elimden olacak demiştim. Dediğimi de yaptım işte. Çocukların misafirimizi ayakta bekletmeyin ya. Al şöyle. 24 saatim var. Asiye oğlu için bir fedakarlık yaptı ve öldü. Şimdi seni sevenlerin fedakarlık yapma vakti geldi. Veli ile Kadir ikisi de benden nefret ediyor ama ikisi de seni çok seviyor. Acaba sen ölürsen hangisi yaşar? Gel hangisi seni daha çok seviyormuş öğrenelim son 24 saat. Son olarak yemek istediğim bir şey var mı? Senden de yapacaklarından da korkmuyorum. Ben sana korkuyor musun, korkmuyor musun diye sormuyorum ki. Son bir isteğim var mı diye soruyorum. Kızımla konuşmak istiyorum. Ne diyeceksin kızım? onu çok sevdiğini, çok özlediğini mi? Her ne işine yarayacak bunlar? Gidişini daha çok zorlaştıracak. Gerek yok. Bak mesela ben hayatım boyunca kimseye seni seviyorum falan demedim. Niye yalan söyledim? Çünkü sevmiyorum. Bir kere doktora gideyim dedim. Acaba birini sevebilir miyim diye. Doktor bana ne dedi biliyor musun? Sen sosyopatsın dedi. Kimseyi sevemez. Hiçbir doktor böyle bir şey söylemez. Söyler. Söyler gırtlağına. Dayayınca söyler. Herkes her şeye alışıyor kızım. Oğlum da annesinin ölümüne alışacak. Alışamazsa ne yapalım? O da kafayı yiyecek. Kuzum. Serpil teyze. Serpil merhaba. Evde kimse yok. Zeynep Hanım telefonlarıma da cevap vermeyince sizi aramak zorunda kaldım. Çok iyi yaptınız, çok iyi yaptınız. Çok teşekkür ederim. Sağ olun, ben bundan sonrasıyla ilgilenirim. Tamam, iyi günler. İyi günler. Hoşçakal. Serpil teyze, annem nerede? İş çıkmıştır kuzum, nerede olacak? Senin karnın acıkmıştır, acıktın değil mi? Hem de evet, çok. Evet, hem de çok. Hadi gel şimdi bu güzel kuzuyu doyuralım. Hadi. ne <laughs> ...öldüğüne inanmıyor. Cansız onu gözlerinin önünde öldürdü ama. O ölmemiş gibi davranıyor. Gerçi ben de bir süre inanamadım ama işte. Bu çocuk kafayı yemeden bu acıya nasıl dayanacak ki? Nasıl dayanacak? Çok zor, çok. Peki, Kadir nereye gitti şimdi? Annesini aramaya eve gitti. Bana bak ulan. Yoksa sen de mi bu işlerin içindesin? Ya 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 ben... ...ben sadece görgü tanıyayım. Ben dışarıdaydım. Bir anda içeriden silah sesleri gelmeye başladı. İçeri daldım bir baktım herkes birbirine sıkıyor. Dedim yapmayın. Ne yapıyorsunuz bu çocuk? oyuncağım. birbirinizi öldürürsünüz dedim. Öldürdüler müdürüm. Ben de hemen e, emniyet mensuplarını aradım. Haber verdim yani. Bu sadece bu. Ulan Veli. Şu kafanı... ...çakallığa çalıştıracağına... Koristeye çalıştırsaydın ya. Sokaklar daha güzel müdürüm. Ölme ihtimali daha yüksek. <laughs> İfadesini alın şunun. Evet. Kim alıyor? Biz geçelim şöyle. oğlum. Ben senin oğlun değilim lan. Ben senin oğlun değilim lan. Niye? Lan sen benim oğlum değil misin? Ben hiçbir şeyin değilim senin. Ama şimdi oldu mu aramızda bir kan bağı var seninle. Annem nerede? Annen mi nerede? Annemi sen mi aldın? Annemi sen mi aldın? Annem nerede? Bak! Bak ona sakın hiçbir şey yapma sakın ha. Bak sakın ha. Ona hiçbir şey yapma! Duydun mu beni? Tamam. Tamam yapmayacağım. Elimden geldiğince yapmayacağım. Ama... Bak sana kimi göstereceğim. Kadir. Zeynep. Hayır, hayır, hayır Zeynep. Zeynep. Zeynep hayır. Sana bir şey yaptım Zeynep. İyi misin sen Zeynep? İyiyim ben, iyiyim merak etme. Kadir ailele. Bu kadar kafi. Ulan cansız! Ulan köpek! Onu kılına zarar verirsen seni öldürürüm. Senin canını alırım ben, duydun mu? Anladın mı? Baba. Bana cümleni baba diye bitireceksin. Tarih babalarla oğulların nefretiyle dolu. Bakalım hangimizinki kazanacak Yusuf? Benim adım Yusuf değil! Benim adım Yusuf değil! Senin adın Yusuf. O ismi sana ben koydum. Ne istiyorsun benden? Benden ne istiyorsun? Cafer. Benim oğlum olduğunu ispat et. Beni bul. Babanı bul. Bak, sana 24 saat verit. Eğer benim oğlumsan beni bulursun. Bulamazsan kız parça olacak. Kadir seni bulacak. Bakalım o zaman sana kim yardım edecek? O zaman da... ...başka bir zavallı yardım edecek. veli bak sana kimi göstereceğim Bu kızı çok sevdiğini biliyorum ama onun için neler yapabileceğini bilemiyorum mesela Sen ne istediğini söyle yapıp yapamayacağımı bakacağım bana 24 saat içinde böyle tertemiz bir kaçış planı yapacaksın. Planın hazır olduğunda kızı sana teslim ederim. Onun kahramanı olursun. Ne diyorsun Veli? Bak ilk defa çok istediğim bir şeye sahip olacaksın. Ha Veli? Bunu neden Kadir'den değil de benden istiyorsun? Onun adı Kadir değil. Yusuf. Veli. Yusuf iyi değil. Annesinin öldüğünü bile kabullenemeyen birinden nasıl böyle bir şey ister? Evet. Ne diyorsun bu teklifime? Bak istiyorsan kızı alırsın. İstemiyorsan Yusufla birlikte parçalarını toplarsınız. Abi, ha? abi arıyorum arıyorum, ne açmıyor ya. Acelem var. Cemre, Cemre yok, galiba Cemre galiba abi, Cemre aleti. yok diyorum ya, Cemre ya. Ne? Cemre. Nereye gitti Cemre? Abi arıyorum, açmıyor telefon, açmıyor. Demir. Demir bir... almış olmasın Cemre, bir şey yapmış olmasın. Bak öldürürüm, vallahi billahi öldürürüm Sen ne? nereden biliyorsun oğlum Demir'in aldığını? Abi memlekette başka Cemre'nin belalısı mı var? Ha? Demir işte. Dur, atla arabayı, atla. Atla arabayı. araba atla. <laughs> Alo. Ha, sana bir şey söyleyeceğim ben. Telefonda olmaz telefonda. Neresi? Tamam haydi görüşürüz. Zeynep cansızın elinde. Annem de öyle. Ben söylemiştim Zeynep'e. Nasıl yani? Ona söyledim. Hem Asiye Hanım'ın hem Zeynep'in hayatının tehlikede olduğunu söylemiştim ama dinlemedim beni. Zeynep'e değil bana söyleyecektin bana. Anladın mı? Aynı zamanda cansızın benim babam olduğunu da bana söyleyecektin. Bana söyleyecektin anladın mı? Ne diyorsun abi sen? C Cansız senin baban mı? Ne diyorsun abi? Eyvallah olsun. Annem yok. Zeynep yok. Şimdi de Cemre yok. Cansız'ın Cemre ile işi olmaz. Ben Cansız aldı demedim. Peki kim aldı? Demir kim alacak? Emin misin? Cemre elindeki her şeyi aldı onun. Avukatlı da dahil her şeyini aldı hem de. Tamam. O zaman Demir. Peki ne istiyorsun benden? Şöyle bir şey istiyorum. Sizin Demir'le daha de önceden iş yapmışsınız var. <laughs> Sen bu arkadaşı yemleyebilir misin? Yemlediğin zaman yemini yer mi? Bilmiyorum ama denerim, denerim. Ah. Bir sorun daha var. Sor. Selim Efendi neden kendini öldürdü? Cansız'a bir söz verdi. Cansız onun karşılığını ne istedi kendisinden? İstersen kızları korurum. Ben istemedikçe ona kimse dokunamaz. Kimse kılına zarar veremez. Hiç kimse. Bunun karşılığında benden ne istiyorsun? Canını. Efendim? Canını istiyorum senin. Cansız bunun karşılığında Cemre'nin hayatını koruyacaktı. O zaman Cemre'nin başına gelenleri biliyordu, öyle değil mi? Muhtemelen. Yani önlemini almıştır ile ilgili. Güzel, güzel. Şimdi bak beni iyi dinle. Biz zaten Cemre'ye ulaşacağız. Onun başka bir yolu yok. Anladın mı beni? Yani Cemre'ye cansız üzerinden ulaşacağız. Cansız ulaştıktan sonra da anne, anneme Ula'ya ulaşacağız. Zeynep'e de ulaşacağız. Cemre'ye de ulaşacağız. Üçüne de ulaşacağız. Tamam mı? A anladım, anladım. Nasıl ilerleyeceğiz peki? Bana bir müsaade et. Ben birileri bir irtibata gireceğim. O irtibata eğer ben başarısız olursa irtibat, ondan sonra senden bunu isteyeceğim. Tamam mı kardeşim? Söyle. Cemre Gür bir adam tarafından kaçırıldı. Cemre? Kızım ya, biz karışma ikimiz bir şey konuşuyoruz da hiç sevmem ya, hiç sevmem. Kimmiş? Selim Bey'in ofis çalışanlarından, adı Demir Alkan. Demir Alkan. nasılmış? Şimdilik iyi. Cihan. Buyurun O kızı kurtarın. Sonra da bana getir. Adama söz verdik. Tamam efendim. Adam da kendisi kızı için can verdi. O sözünde durdu. Biz de sözümüzde duralım. Hadi git. Git al gel. Görüyorsun değil mi? Ne kadar iyi bir insanım aslında. Verdiğim sözde durmayı biliyorum. Aslında ne Cemre umrumda ne de ne yaşadı. Benim umrumda olan tek şey verdiğim söz. Evet. Efendim? Alo Belma Hanım. Ee, merhaba Kadir ben. Efendim Kadir Bey? Hala hatır sormak için aramadınız herhalde. Yok ben Demir kardeşin aradım. Demir kardeş ulaşamıyoruz. Demir için mi? Nerede olduğunu biliyor musun? Hayır bilmiyorum. Ya bak eğer biliyorsan böyle bana bilmiyorum ayağa falan yapıyorsan Belma Hanım bak ya Belma Hanım. Gerçekten bilmiyorum. Niye arıyorsunuz Demir'i? Yani bu Cemre'yi alıkoyma ihtimali var mı acaba? Yani sen Öyle bir şey yapar mı yani? Ha? Demir şu anda her şeyi yapabilir. Tamam, tamam Belma Hanım, Belma Hanım. Bir haber alırsanız paylaşırsınız öyle değil mi? Hiç şüpheniz olmasın. Belma'dan bir şey çıkmadı. Şimdi sıra sende. Buraya getir, anladın mı? Annemin